Hala zorla mı?
Çok sıkıcı buluyorum. Yani gidiyorum evet arada sırada.
Ay çok sıkıcıymış.
<chuckles> Bahçede.
<laughs> Ama güzel.
Evet, kısırlar, poğaçalar, börekler, evet.
Yani yonlar, o yemek güzel. En sevdiğim şey de okuldan gelince günden artanları yemek.
Aynen, aynen öyle. <chuckles> Altın da var.
Bayılırım.
<chuckles> Altın günü.
En sevdiklerim azaldığında kızardım çok. Niye hepsini çıkardın diye.
Aynen. Aynen ben de. <chuckles>
Kendinden sıkıldın şu anda.
Evet ya.
Neden?
<chuckles> Bilmem böyle ciddi aslında hani biraz kendimce de bir şey kattım. Ya biraz ciddi bir şey ama renk kattım. Böyle tatlı bir kız olmaya çalıştım.
Hmm.
<chuckles> Nur Yerlitaş diyor ya küçük kadın, <chuckles> küçük kadın oldum.
Küçük kadın oldun. Peki bakalım, soralım. Anne ile güne gidiyor. Nazlı, Hamarat.
Bar bebek gibisin.
A! <chuckles>
Tüm bebek tonlarını birleştirmişsin. Alıp oynayasım geldi senin. <laughs>
<chuckles> Teşekkür ederim.
Saçlar da müsait.
Evet, aynı bar bebek gibisin. Çok beğendim seni. Yalnız ayakkabının altında etiket var. Onu keşke unutmasaydın.
Ya. <chuckles> Tamam. <chuckles> Onu çıkaracağım.
Maria.
Ya ben renk uyumunu beğendim. Ama sanki gömleğin burası şey ya, üstüne kazak almış olman sanki göze batıyor gibi.
Ha.
Ama renk uyumun çok güzel.
Hı hı.
Bugün ayrıca bir güzel görünüyorsun. Makyajın falan çok güzel olmuş. Çantan sadece rahatsız etti.
Ha. Teşekkür ederim.
Genel olarak çok güzelsin.
Geçebilirsin jürinin karşısına.
Merhaba.
Merhaba.
<chuckles>
Bu pastel tonlara sana çok yakışıyor.
Ha.
Çünkü sarışınsın, doğal sarışın. Hakikaten çok güzel yakışıyor ve güzel taşıyor. Böyle bir çok zarif ve çok masum. Ee, üzerindeki beğendim. Pantolonun biraz paça, biraz birazcık daha uzun olmalı. Çok kısa kaldı.
Ha.
Ama renk uyumu farklı geliyorsun en azından.
Evet.
Her zaman aynı tarzında karşımda değilsin. Ve yakıştım. Sadece bahçe dedin, o günler olacak değil mi? Altın günlere gidiyorsun değil mi?
Ha, evet, bahçede oluyor ya hani hem böyle çardak gibi oluyor falan.
Anneyle.
Şöyle üşüyorsun falan.
Ama çim değil, çim değil değil mi?
Yok değil, hayır.
Yani şeyde, çünkü ayakkabından dolayı soruyorum.
Hı hı. Evet.
Ee, rugan olmasaydı ama o da çok fazla şey. Gözüme battı biraz, parlıyor ya. Gündüz halin için biraz fazla.
Hı hı.
Mat olsaydı daha iyi olurdu.
Hı hı.
Ama bütün olarak beğendim.
Teşekkür ederim.
Ben bu kadar renk uyumu sevmiyorum. Mavi çant, mavi ayakkabı, mavi kazak, pembe pantolon, pembe çanta, ça- çantanın fitilleri mavi, ekru çantanın detayı var, ekru gömlek. Zehirlendim.
Bu kadar, yani bu kadar uydurulmuşsun ki sıkıcılık var artık üstünde başında. Ben hayal kırıklığına uğradım.
Hmm.
O ayakkabıyı daha önce Ayşenur da giyerdi. Onda da beğenmezdim hiç.
Ay sus, kafamdan aldın.
O mavi rugan ayakkabı korkunç. Gerçekten büyük hayal kırıklığı şu an senin üstündeki benim için. Bu değilsin sen.
Evet, değişiklik yapayım dedim ama olmadı.
İşte olmuyor demek ki bazen.
Hı hı.
Değişiklik yapmışsın ama zevkini kullanamama, kullanmamışsın ve çok rüküşsün, kusura bakma. Burada en güzel yerin saçların ve yüzün çok iyi. Ee, evet, Ayşenur da giyerdi böyle bu tarz papuç bazen. Ona da kızardık, beğenmezdik. O çanta, o bluz yani ee, hiç beğenmedim. Hiç olmamış. Ee, ben seni bir yerde görsem hatta bu ne derim, gülümserim. Yani güzel bir kız ama bu hal ne derim. Pantolonunun ütüsünden tut da hiçbir şeyi güzel değil yani. Kusura bakma.
Tamam, bir daha denemeyeceğim. Teşekkür ederim.
E yok yani olmamış.
Gidiyorum.
Korktuğum başına geldi galiba.
Evet.
E yok.
Kararları alalım. Tarz değil Nurella'dan.
Tarz değil.
Ben tarz diyorum.
Teşekkür ederim.
Yani toz pembe hayaller vardı, pembesi gitti, tozu kaldı.
Pembe.
<laughs> Hoşça kal.
Görüşürüz. <laughs>
Son iki yarışmacımız. Bakalım.